Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, güzel bir video beraber karşınızdayım. Üstüme en sevdiğim e, kuzenimin, e, benim için yani e, kıymetli olan bir abimin kıyafetini giydim arkadaşlar. Yani tişörtünü giydim. Şortunu giydim arkadaşlar, çok sıcak. E, bugün arkadaşlar Boat Show'a gideceğiz. E, Boat Show'da bizi neler bekliyor onları size söyleyeceğim. Hani Boat Show'da hangi e, firmalar var, onları da size söyleyeceğim arkadaşlar. yirmi üç yirmi yedi Aralık yani Nisan tarihlerinde, yani yarın son. Yani yarın son abi. İşte e, yirmi üç Nisan'da bir oldu. Biz ortaya gidiyoruz yani tam böyle düşükte gidiyoruz. Normalde arkadaşlar birkaç e, hafta oluyor. Ancak e, bugün şey bu e, ay üç
When you hold me with your eyes, oh, it burns me up inside. It's like fire.
ve o ana hele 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 arkadaşlar ilk başta bizi e, şey karşılamakta. E, köpekler falan. Marine Center e, markası karşılamakta arkadaşlar sağ tarafta. Sağ tarafta e, Gençoğlu Marine Yacht e, karşılamakta arkadaşlar. Bizim bizim bakacağımız e, bot boş şey arkadaşlar. Hani e, zodiac bakacağız biz. Botlara şöyle göstereyim arkadaşlar. Marine Center. Namı diğer Marine. Ve gene YouTube'da gördüğüm arkadaşlar Rico marka bir e, tekne değil arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Yani şey şişme değil. Bir de biraz şey polyester arkadaşlar. Şimdi satılmamış bir e, şeye bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Mesela arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, şeylik çapalık mekan var arkadaşlar. İşte çapalık yer. Ondan sonra livar. E, ondan sonra nasıl arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, e, şimdi ben B holüne geldik. Küçük, e, yani okula çıktık geldik. Şimdi arkadaşlar bayağı güzel şeyler var burada. Sandığımdan müthiş şeyler. Sol tarafta böyle bir şeyler bizi karşılamakta arkadaşlar. Ee, sağ tarafta Anadolu Atlantik Marina diye bir şey. Güzel tekneye benziyor arkadaşlar. Güzel tekneye benziyor. Ama bizim işimiz bot, şişme bot. Zodiac açıkçası.
Karnım mı acıktı?
Bakalım.
Birazcık anne sana yemek versin.
Arkadaşlar ben bir Zodiac e, firması bulayım. Sonra konuşuruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Seastorm Blue, yani Seferihisar'ın yakınında bir e, bot çocuk arkadaşlar. Şimdi şeye bakacak olursak e, Seastorm dünyadaki e, bizim takıntılı olduğumuz yok. Şaka şaka, öyle bir şey yok ama. Abi hepsi şey ya. Ha bak abi. Tamam. Gel bak. Şimdi arkadaşlar Seastorm'un ee, küçük, yani tek kişilik bir şeyi. Bu galiba şey ee, şey markası dolma yok, fiberglass tabanlı arkadaşlar.
Tente dahil diyorsunuz.
Tabii tente, üç metre tente var.
Tente yerleri de var zaten herhalde.
Tabii.
Kendinden. Anladım.
Güzel bir şeye benziyor abi malzemesi.
Bunu bu şekilde yani kendimiz şişirip şey yapabiliyoruz herhalde.
Tabii. Bu kullandığımız kumaş.
Kaç H P demiştiniz acaba?
Ne?
bin üç yüzden yanında bir şey.
Şey
bin yüz, bin dört yüz elli.
bin dört yüz elli.
bin dört yüz elli.
Oo.
Bizde daha ince kumaş yok. Bu bot da bin dört yüz elli, bu da. iki buçuk metre de söylesen o da bin dört yüz elli gelir.
Anladım.
İnce kumaş kullanmıyoruz.
üç metre bayağı iyi ya geldi bana.
Eni başka hiçbir botta bu kadar en olmaz.
bir on olduğu için. Bu bir metre on santim.
Evet.
Ya tüm şişme tek botlar için aynı şey için geçerli değil mi?
Bir kartınız vesaire falan bir şeyiniz var mı? Ben ilgileniyorum. Otur bakalım böyle. Heh.
Ha.
Tamam.
Ulan Mert çok işin çıktı ha.
Çanta şey. Gördün mü? Sünger var. Normalde çantaya oturuyorsun. Bunda sünger var. O değil, bir tane hediye ediyor.
Abi bak hayırlı olsun diyeceğim bak.
Dur bir dakika Kerem.
O şey falan başladı. <laughs>
Motor bu değil, daha düşüyor olacak. Bu dokuz dokuz altı beygir verecek bize.
kırk dört, bir dakika, kırk dört bin yedi yüz. Bir saniye bakayım.
Arkadaşlar hayırlı olsun diyelim mi? Diyecek miyiz?
kırk dört bin yedi yüz elli. kırk dört bin yedi yüz elli T L. Tabii ki.
Hava tavanı karşıda.
Şey, sadece bot.
Niyeti bozdum artık. Yani çok beğendim.
Motor da seksen bir bin beş yüz T L.
Abi.
Başlangıç olarak üç
Aynen öyle. Bu da kırk bin altı yüz, seksen bir bin beş yüz, kırk bin altı yüz.
Işık yakıyor mu?
Hayırlı olsun, iyi günlerde kullanmak dileğiyle.
Eyvallah. Eyvallah. Arkadaşlar aldık bu bebeği, yavruyu. Pazartesi mi gelecek şimdi?
Pazartesi gelip alabilirsiniz. Ve liman kaydı yaptıracaksınız.
Liman kaydı var mı?
Liman kaydı var ama şöyle çok kısa bir işlem.
Ha.
on beş yirmi dakikalık bir işlem. Limana gidip kaydettireceksiniz.
Sonunda kaç sene baktım arkadaşlar bu sahibinden Sistom'a ve adı. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
İlgilendiğiniz için. Yavru bu arkadaşlar. Yavruyu aldık. Abime de göstereyim. Abi. Yavruyu aldık bak. Değil mi? Evet arkadaşlar. Evde görüşürüz o zaman.